Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Şimdi sizlere bir açıklık yapacağım. İşte bir YouTube'a attığım ağır silah videosunda, aha, güncelleme geldi. Güncellemenin ne olduğunu biliyorum da ama ben onu da çözemedim galiba şu anda. Bakacağım, ayarlarda bir şey var. Beta'daki ayar buraya geldi bu arada. Yanlış bilmiyorsam tabi. Ağır silah arkadaşlar 10'unda gelecek. Ekim'in 10'unda. Hazır olun. Şu sesi açayım. Bu ne ya, dur. Şunları alayım. Şimdi istihbarat avı. Bunda bir şey veriyor mu ya? Aç hepsini, aç aç. Ulaştığımızda bir şey verecek mi diye bakıyorum ama vermeyecekmiş gibi. Ya bir şey vermediler. Şu anki o güncelleme arkadaşlar. Ayarlar. Ha, şu. Grafikler. O neredeydi ya? Bir dakika. Oyundan çık olarak galiba bir şey vardı. Neyse, ben onu daha sonra bulurum arkadaşlar. Dur, kontrol. Yok lan, burada değil. Kafam karıştı. Yok be. Yanlış anlamış olabilirim. Hatta şimdiden size söyleyeyim arkadaşlar. Burada mıydı? Hayır. Bu tarafta sadece bu var. Ağır silah arkadaşlar. Yakında gelecek. Haberiniz olsun. Aynı onun da geliyor. Burada yok. Bazıları yorum yapmış. Hani bizde yok mu? Biz İngilizceye mi çevireceğiz? Öyle mi gelecek diye bir yorum gördüm YouTube'da arkadaşlar. Şunu almıştım. Şu nedir? Boş ver. Arkadaşlar bu şu anda beta'da. Şu an öyle bir hiçbir şekilde sorunsuz çalışıyor. O Ekim'in 10'unda gelecek ama hastalık modunda küçük bir sorun var gibi. Seste zombilerin sesinde gelmiyor yani, zombi sesi gelmiyor. Bu yüzden oynayamadım pek, onu çözemedim yani. İşte şimdi ona girip bir tık oynayalım. 10 dakika sürecek. Ondan sonra kapatacağız arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar hani demiştim ya, güncelleme geldi. Şu üstte combat ve lobby yazıyor ya, onun gelmesi gerekiyordu.
Gördüm galiba onu. Hatta ama orada bende gözükmedi. Girip çıkarken belki olur, bilmiyorum artık. Sizde de var mı? Ona göre bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Sizde bu olay geldi mi? Şimdi aşağı girelim. Haritayla o gizli yer arasında size bir taktik de göstereceğim. Alana göre yani. Ona göre yapacağız şimdi. Ben Skull'a atlayacağım. Orada rahat olacak. Şimdi ben videoyu durduracağım. Hemen görüşürüz. Arkadaşlar yere indik ve lootladım şu anda. Alan daraldı. Ben şu anda bu şekilde görüyorum. Nasıl vereceğini bakacağım. Ve bu arada adam geldi. Bot. İki tane mi? Galiba grup halinde dolaşıyor arkadaşlar botlar. Ben size hemen göstereyim. Ya bu tarafa verir ya da tam şu tarafta verir arkadaşlar. Bunu haberiniz olsun. Şu şekilde verme ihtimali var. Alan böyleyse böyle olur. İşte bu tarafa aldıysa direkt şu yere gitmeyi unutmayın bakın. Tam bu taraflarda gitmeyi unutmayın. Alan böyle tam o Severny falan ortaladıysa öyle gidebilir. Haberiniz olsun. Ne? Türk bayrağı mı? Bunlar grup şey ya. Reyni ne ya? Türk bayraklı Reyni. Arkadaşlar bir de görev vardı. Onu geçenki videoda anlattım. Burayı patlatıp onu alabilirsiniz. Bakın şu anda bir hasar verdim. Bomba da atayım bari ya. Ve parçalandı. Yeni gelecek olan şey bu. Bu üçüncü seviye elbise gibi bir şey bu. Bu şekilde. Bu gelecek. Sonra bu geliyor. Şunu böyle ver. Öteki videoda bunu gösterdim zaten. Bakayım şuna. Bu MGL vardı, MGL vardı zaten. Şimdi bize bir araç lazım. Onu da yakınımızda ne varsa bundan öğreneceğiz. Şu anda girdik. Bakalım. Gösterdi. Şu kaç metre? 219. Bu kaç metre? 137. Bu kaç metre? Tamam, buna gidebiliriz. Birazdan da yer verecek. Bakın full alanı taradı ve gördü. Burada da gemiyi gösteriyor. Bu taraflarda var mı? Yok. Tamamdır. Gidelim. Hemen arabaya gidelim arkadaşlar. Sinyal takipçisi o ya.
Hemen geliyorum arkadaşlar birazdan. Çok fazla sürmesin diye. Arkadaşlar araçların bazıları bu şekilde. Bunlar denizde gidebiliyor. Bu Miramar'daki araç arkadaşlar. Şunlar alev püskürtüyor. Bakayım geldi mi? Gelmedi daha. Şunu vurayım da. Tamam. Verme yok da o kadar uzatmadım. Şu şekilde bir şeyler. Bunlar denize gidiyor. Bakın arkada bot var. Makinesi yani. Şu şekilde. Hemen geliyorum. Bakayım yön verdi mi? Aa, tamam, yeni öğrendik. Aslında ben bunu biliyordum, unutmuştum. O yüzden böyle böyle dedim. Bu şekilde olunca bu tarafa verir ama siz yine de şu şekilde dikkat edeceksiniz. Ben direkt buna gidiyorum. Oraya gidince geliyorum. School'un üstünde, School Toki'lerin üstünde heli var. Bunu ben koymadım. Az önce kapatmıştım arkadaşlar, gördünüz. Kapatıp oraya gideceğim dedim de. Şunu ver. Dur lan bin. Yürü. Bunu ben ilk defa görüyorum. Biri bunu buraya koymuş mu? Ben bunu koymadım. Gerçekten bak. Doğruyu söylüyorum. Ben bunu koymadım. Yeni heli de bu şekilde arkadaşlar. Öteki heli duruyor bu arada. M3E TJ mi neydi o? Takip eden füze, o da duruyor. Kaldırılmadı yani. Öteki videolarımda görebilirsiniz. Geliyorum şimdi. Let's go. Arkadaşlar işte geldik, buradayız. 20 saniye sonra açılacak. Kaldı 10 saniye. Yakaladık, çok iyi. Adam geldi. Çok iyi değil mi ya? Efsane bence. Bu da açılsın da. Ne kadar kaldı? Açıldı. Tavuk var. Yeni gelecek. SİHA var. Bir tane daha var da o şu an burada yok. Bir tane daha roket var. O da dörtlü atıyor. Bir tekli seri atışı tekli tabi. Bir de dörtlü full atıyor.
Ona henüz rastlamadım. Çekmeyeceğimi düşünüyorum yine de. Hemen gelirim. Arkadaşlar buranın taktiği de bir buradan girişi var, bir de buradan giriş var. Haberiniz olsun. Buraya girip saklanma ihtimaliniz var. Bakın roketler de var. Haberiniz olsun. Ve bu arada bu takip eden roket yakalıyorsa bakın şimdi bak. Gördünüz mü? Nereye vursam helikoptere bu Allah. Buradan çıkış yok. Okey. <laughs> Düştünüz mü öldünüz zaten. Niye loot yapıyorsun ya? Dur. Şu helikoptere vuralım değil mi? Aynen. Yok, yakalayamadık. Orada bir şey yok ki, yakalayamıyoruz ya. Dur şöyle yakalasak olur mu? Şu oynamıyor ki. Başka türlü oluyor da bu tarafta hiç etkileşim olmadı. Bu şekilde bir de bunu gösterelim hemen. Nereye isterseniz oku görüyorsunuz yukarıdaki. Nerede çatışma varsa evden de atabilirsiniz görünmeden ve gidiyor. Bu bizim yerli SİHA. Şunu atalım.
Firing sounds detected.
Ağaçlara bak nasıl oynuyor. 10 saniye sonra da bitiyor arkadaşlar. Bakın aşağıda 10 saniye yazıyor şu anda. Bu şekilde kimler neredeyse görebilirsiniz. Evin içine cuk atabilirsiniz bu arada o mermiyi. Buna vurabilir miyiz? Çok gitti ha. En iyi saklanma yeri şurası arkadaşlar. Buradan giriş ve buradan girişi var. Siz buraya girip saklan... Bu ne ya? Çok zor. Bu tarafa girip böyle saklanabilirsiniz. Ama şu tarafa dikkat edin. Aa, bununla oturmuyor. Yatmıyor. Çıkarabiliyor mu? Dur, nasıl duruyor bizde bu?
Çıkmıyor bizde bu. Vay be. Ha şöyle. Okey. Niye yatmıyorsun lan? Puan evi burada yatmıyor mu? Bir aşağıda deneyeceğim. Öldük mü? Oha. Çok kötü la. Ha, kar 98. Yakalayamadım. Aa, ölmedi. Kaç vuruşta öldürebilirsin bizi? Gel. Oğlum zaten koşamıyorum, gitme. Sen gel ha. Vur. Normalde bunlar bizi vura vura öldürürdü. Kilimi çalacak lan. Arkadaşlar arabada bu şekildeydi. Gizli yer direkt zaten zaman bitince direkt gösteriyor zaten. Haberiniz olsun. Bunlar da açıldı. Bunlardan normalleri çıkıyor. Yani dörtlü falan, dörtlü roket falan çıkmıyor. Ben hiç görmedim yani öyle bir şey. Yani bu bu şekildeydi. Kapatıyorum. Ve ağır silah ayın 10'unda geliyor. Haberiniz olsun. Şu an normalinde yok. Bu beta arkadaşlar. Beta oynuyorum. Haberiniz olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.